Türkiye İstatistik Kurumu tablolarından yansıyanlar, Türkiye İsrail'e jet yakıtı ve mühimmat ihraç ediyor.
İsrail'in Gazze katliamına somut tepki arayışı sürerken hükümetin İsrail ilişkisi kafaları karıştırıyor demiştik. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye İsrail'e hem savaş mühimmatı hem de jet yakıtı ihraç ediyor.
Herhangi bir petrol satışını ve herhangi bir jet yakıtı satışını İsrail'e gerçekleştirmiş değiliz.
Türkiye, Gazze'yi yerle bir eden İsrail'e jet yakıtı satıyor mu, satmıyor mu?
Neymiş? Türkiye İsrail'e jet yakıtı satıyor. Dürüst olun, dürüst.
En yetkili ağızlardan yapılan bu açıklamalar kafaları karıştırdı. Zira Türkiye İstatistik Kurumu'nun herkes tarafından erişilebilen internet sitesinde farklı bilgiler var. TÜİK nokta gov nokta tr internet adresinden ulaşılabilen bu belgeye göre İsrail'e Mart ayında Türkiye'den toplam yüz yirmi dört virgül beş kilogram jet yakıtı ihraç edildi. İsrail Hava Kuvvetleri bünyesinde en fazla F on altı türü uçaklar var. Buna göre İsrail'e satılan yüz yirmi dört virgül beş kilogram jet yakıtı yaklaşık yirmi beş tane F on altı İsrail uçağının havalanmasını sağladı. Satışı gösteren TÜİK belgeleri bu yılın Mart ve Nisan aylarına ait satış rakamlarını içeriyor. Aydınlık'ın on Temmuz iki bin on dört tarihindeki haberinde ise Haziran ayında gerçekleşmiş olan satış ortaya çıkmıştı. Habere göre yakıt, İskenderun, Dörtyol ve Mersin limanlarından Yunan firmasına ait Malta bayraklı Mariner A adlı tankerle gönderildi. Tanker üç Haziran iki bin on dört tarihinden on Temmuz tarihine kadar Dörtyol Hayfa Mersin arasında yedi sefer yaptı. Jet yakıtı tartışması sürerken daha bomba bir iddia gündemi meşgul etmeye başladı. Mavi Marmara katliamından sonra durdu denilen ticari ilişkilerin ikiye katlandığı ortaya çıkmıştı. Bu ticaretin içinde askeri mühimmatın da olduğu iddia edildi. Kaynak yine Türkiye İstatistik Kurumu. Oda T V'nin haberine göre Türkiye İsrail'e savaşta kullanması için askeri ekipman da sağlıyor. TÜİK verilerine göre Türkiye iki bin on yılından bu yana İsrail'e yaklaşık on bir milyon dolarlık harp silahları ve mühimmatı ihraç etti.